Merhaba arkadaşlar, benim Emre. Bugün Herobrine's Chamber'ın birinci bölümündeyiz. Ay iki lan. Ne bağırıyorsun lan? <laughs> Sinirlendirme beni diyor. Ah! Sakin ol. Allah nerede? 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 Nerede turuncu? Abi lag sayesinde düştüm ya. Düş. <laughs> Noob. Uçan masum Ege. Aa, uçtum. Ben uçtum. Bilmiyorum. Benim arada oyun kasıyor. Ege uç. Uç. Daha fazla kişi var. Uçacaksın. Bir kuş gibi uçacaksın inşallah. Hadi düşürün onu. Adamsınız. Nerede? Heh. Abi bir... Ya bu ne ya? Lag sayesinde gitmedi benimki ya. Hadi. Ah, kıramadım. Abi çok lag var serverda şu an bende. Abi adam kırdı ya. Ya what the hell. Ben buldum iki tane de adamlar kırdı. Abi adamları vurulmuyor. Ege'ye target. Allah. Hayır. Hadi uçacaksın bebeğim. Hayır. <laughs> Düştüm. <laughs> Sen nasıl birsin lan? Sen nasıl birsin lan? Ha. Ha ben de attım. Benimki lag sayesinde gitmedi ya. Aha. <laughs> İlkinde düştüm. <laughs> Lag'a bak. Aynen gördüm. Çık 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 çık. Çekilin. Ege target. Neredesin Ege? Bu sefer hadi atacağım. İnşallah. Geldim. İnşallah artık puan verir. Hangisi hangisi hangisi? Çekil çekil çekil. Tamam. Öyle. <laughs> Ya ilkinde düşüyorum ya. Düş. Düş. Düşmedi. Düşmedi ya. Şerefsiz. Bu ne? TNT. Lan nerede? <laughs> Ay, herkes öldü. <laughs> Şu iki kişi hariç.
Çok noobuz. Aa, düşüremedim. Adamı düşürdüm. Kardeş düşer misin? Kardeş düş. O nasıl sesti lan? Düşmek mi? <laughs> Kardeş düş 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 düş. Kaldım burada. Kaç. TNT. Hayır. Oo! Tam uçtan sıyır. <gasps> Ah. Abanıyorum şu an. Ah, işlemedi, işlemedi. Tamam, bitti. Bunu nasıl <laughs> 319. Jungle. Allahu Ekber. Kırdım. Aferin. Üçüncüsün. Allah. Gel lan. Gel lan. Hayır düş. Düşsene. Ah! Ölümüm acı oldu. Aynen. <laughs> Düşsene. <laughs> Kendi yerini kazdı gerizekalı. <laughs> Oğlum ben kaçım? Ben 5 puanım. Sen 7'sin. Ben bayağı gerideyim ya. Hadi. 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 <laughs> Hadi. Hadi. Ya yapamadım. Direkt üstüne doğduk lan. Hadi. Düşün low'lar. Düştü. <laughs> Düşmedim. Ege target. Çekil. Çıkıyorum. Adamı düşürdüm. En yukarıda adamı düşürdüm. <laughs> Ben de senin biliyor musun? Abi çok kötü yerde. <laughs> Adam aşağıda ne yazdı ya? Hadi. Kırdım. Hadi. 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 Aa, kıramadım. Kıramadım ne lan? Çıkamadım. <laughs> Ege seni gördüm. Hah, yaptım. Ege'ye düşürün.
Ah, ölüyorum. Sen kimsin ha? Ah. Nasıl aşağı düşüyorsun? Abi vuramıyorum. Hadi. Öleceksin. Bebeğim. Abi. Adamla bir ve bir kaldık. Hadi. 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 Gel. Cat. Aldım. Bu ne lan? Tuttu. Salladım tuttu. Huhu. Bu ne? Aa, lavaya mı atlıyorduk lan? Ah, ölüyorum. Öldüm. <laughs> Ben kaçıncı? Bayağı 6. falan lan. 6 7. falan. Aynen. Kötüyüm ya. Abi. Yo, Ege 3. oldu. Ben 7. Oh! <laughs> Evet. Öl, öl, öl. Aa, jumping off. Allahu Ekber. Ya abi niye böyle sorular soruyorsunuz? <laughs> Şimdi bunu mu hesaplayacağız biz? <laughs> Ben yapmadım. Ya abi nasıl bir şey bu ya? Aldın. Neyse bir tane daha video çekerim ben herhalde. Neyse arkadaşlar, böyle mini gameslerin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.